Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P U B G oyunu oynuyoruz. Gelen var mı, giden var mı bilmiyorum. Bu grafikler niye böyle oldu? Bismillah, çarpıldık sanki. An gelen var, ses aldı. Aha, iç... Bu tarafa git. Lan ne oluyor ya? Kendine gel ya abi. Hı? Ya başlayacağım ben böyle şeyin içine ama ya. Adamlar bütün silahlandı, lootlandı. Sıçtı. Biz yeni geliyoruz aha. Adam delecek beni aha, kaç. Abi niye kovalıyorsun beni? Başka adam yok memlekette. Sırası. Ulaşabilir miyim? Tamam, A V M güzel silah da. Sen misin lan bana ama? Başka var mı? Çabuk gelin. Çabuk gel, çabuk çabuk memle. Leket sevdasıyla. Ne yapayım bu kadar kalabalığın arasında müzik söylüyorum, şarkı söylüyorum. Hı hı. Bir adam gördüm sanki de. Bugün bu adama buna bot ya, bunlar vurmayacağım. Sen niye öyle bakıyorsun lan yamuk? Dur, ondaki iki yüz. Adam burada combo yapmış. Dur şu botu hemen öldürürüm de. Sonra sıkıntı olmaz. Gel. Bot kardeş. Neredesin? Lan bu kötü bot. Korkuttun beni. Adam var. Ve bir mermim var. Yok. Öldürdüğümüz adamın ayak sesi geldi ya. Bu nasıl bir ses kasmaktır? Hı. Groza aslında güzel silah da. Dik şöyle. Hadi iki mermim var. Evet sayın seyirciler. Görkem durmuyor. Adama A V M ile havada tek atıyor. Sanki bir kısa pompalıyla yakın mesafeden vurmuş gibi. Evet. Çok da abartmayak da sonra. A V M ile kafamıza tek yiyip havamız gidiyor sonra. Orada Groza var da alabilirim de alamayacağım. Şöyle bakalım. Şöyle biraz daha tam tersi yapsak daha iyi olur aslında. Başka adam var mı? İki dakikada oyun alanı kaç kill oldu ya?
Hemen alanın iyice ortalarına mı gidecek? Neyse yerimiz iyi, burayı kollayacağız. Şurada adam var, şuna basmak istiyorum ama basılmak da istemiyorum. Alan da yakın aslında, ben hemen alana gideyim. Kendime yer kapayım. Sonra kapmasınlar bizi. Burada neler varmış? Ha, bu M dört yüz. Yani arkası değil mi? Yanlış yapmayın. Buralarda hep yılanlayanlar çok var ha. Yılanlayan olduğunda birden kıt diye ölebilirsiniz. Bak. İşte bak böyle ha. Anlattığım gibi tıt diye ölürsünüz. Böyle kolay görünüyor da böyle kill almak, uçmak, kaçmak zor aslında. Bak böyle benim gibi yılanlamayın işte ya. İşte bak böyle ayağa kalkın, böyle dans edin, zıplayın böyle. İki kafanıza A V M ile tek yiyin. Evet, son dört kişi kalmış, ne ara? Alandayım da ama bir cover'ım güzel bir yok. Arkam dolu olabilir, boş da olabilir. Bir cover'a ihtiyacım var. Şu ağaç iyi görünüyor iyice. Aha, adam gördüm valla. Biraz daha yaklaşsın o. Bizim böyle bir yemimiz olacak. Adam orada, evet. Yani iki, iki, iki adam gördüm. Bunlar bir şeyler yapmaya çalışıyor da anlamadım. Ben tek girdim de. Niye ateş etmiyorlar birbirine? Ateş edin. Hah, aferin, öldürdün. Lan öldür bak. Ben de seni öldüreceğim. Teke tek kalacağız. Son bir tane daha adam var. Onun yerini bilmiyorum. Bir motosiklet geçti. Sanki tank geçti gibi korktum. Hı, öyle dönün. Şu an hiçbirini de öldürmeyeceğim ha. Aslında ne bileyim. Hah, aferin. Hanginiz kazandı ona ödül olarak bak bir sürprizim var. Göremiyorum, sis atmış. Hadi bra, hadi. Hadi buralar. Bra değil, bira mıydı? Ne biraz? Bir şey vardı, bir kelime. Hanginiz kazandı? Zaferin ucu tadında. Hı. Evet. altı. Onu da öldürsem yedi kille birinci oluyorum. Ama önüme o kadar insan çıktı yani. Bir de ben çoktan bu oyunu oynamıyorum. Bir, bir aydır, iki aydır. Sen çok iyi de oynamıyorum. Ama bu adam pusarsa, beni öldürürse ölürüm. O yüzden ne yapıyoruz? Abi neredesin? Ortaya çık, ben seni öldürürüm. Birinci oğlum, mutlu mutlu gidelim. Ha şurada bir yılan olmasın.
Adam her yerde, birden yanımdan A V M ile falan sıksa ölürüm direkt. Muhtemelen önümde diye düşünüyorum ya. Adam bu tarafta olduğumu biliyor bizi. En son ses buradan geldi. İşte alacak belki adam. Ses mes verir, yerini öğrenir. Kuk kuk. Ne kuku? Gel gel, kafayı yedim daha. Neredesin? Puslamak da aha evde olamaz mı ya? Hı, bagaç da beni çok koruyor. Vallahi ki bu. Dürbün niye durmadan açılıyor? Alanda değil misin lan? Mermim de az bir daha. Yılanlamak da istemiyorum, mecbur kalmak. Alan vuruyor. Ben de ona vuracağım. Abi küçücük alan kaldı. Neredesin daha ya? Bak burası loot'tan sıcak sıcak. Dur şuraya geçersem yerim daha iyi olur. Bu adam beni hala sıkmadığına göre ha. Abi sen o tarafta mıydın ya? Bak şimdi en azından yerine az da olsa şey yaptık. Şu tarafta. Şöyle alana yirmi sekiz yirmi yedi saniye var. Şöyle. Tilki tilki gidemeyiz mi? Abi yerini göster ya. Nasıl atmış lan, neredesin? Ben niye göremiyorum bu yılanı? Şşt, orada mısın lan? Ha, ses duydum sanki. Yılanlıyor adam da ben göremiyorum ha, görünmez bile. Alan da geldi. Yem olacağız arkadaşlar. Buraya kadarmış, öldüm yani eminim. Bir yılanla karşıda. Ya neredesin abi? Buradaydın eminim. Alan bitti alan. O son anda vallahi şükürler olsun. Üf zaten mermim de azmış. Senin kafama A V M mermisiyle kürek gibi böyle gelsin. Senin tanrı böyle vursun. Sana Allah vur. Bekliyorum, çıldırttı ya beni, evet. Arkadaşlar açıklamaya gerek yok, görüyorsunuz. Like atıp abone olun. Bitti. Bu maçımız da bu kadardı. Çok adrenalinli bir, bir şey oldu.